YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Türk Hava Yolları'nda istifa depremi. Şirket tarihinde en uzun süre yönetim kurulu başkanlığı koltuğunda oturan İlker Aycı görevini bıraktı. Aycı'yı istifaya götüren sürecin perde arkasında neler yaşandı? Uluslararası Havalimanları Konseyi yolcu sayısı bakımından iki bin yirmi birde Avrupa'nın en işlek havalimanlarını açıkladı. İstanbul Havalimanı listenin zirvesinde yer aldı. Jetgiller çizgi filmi gerçek oluyor. Slovak şirket Klein Vision tarafından geliştirilen uçan otomobil Aircar, E A S A'dan uçuşa elverişlilik sertifikası almaya hak kazandı. iki bin yirmi ikide satışa çıkacak. Nijerya'nın Lagos Havalimanı'nda ilginç bir hırsızlık öyküsü. Park halindeki uçağın uçuş yönetim sistemi F M S bilgisayarı çalındı. Çekya'nın düşük maliyetli havayolu Smartwings, Antarktika'ya Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz ile inen ilk havayolu oldu. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Hafta içinde yapılan Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu toplantısında Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı İlker Aycı ile birlikte İcra Kurulu üyeleri Görkem Aksoy ve Muzaffer Akpınar istifa etti. Profesör Doktor Ahmet Bolat, Türk Hava Yolları'nın yeni Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı oldu. İstifalar nedeniyle boşalan bağımsız yönetim kurulu üyeliklerine ise Şekip Avdangiç ve Mehmet Kadayıfçılar getirildi. iki bin on beş yılından bu yana Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanlığı koltuğunda oturan İlker Aycı, bu koltukta en uzun süre oturan kişi unvanını da eline geçirdi. Görevi süresince pandemi, on beş Temmuz darbe girişimi ve Atatürk Havalimanı'na bombalı saldırı gibi sorunlarla yüzleşen ve İstanbul Havalimanı'na büyük taşınma gibi dev bir projeyi yönetmek durumunda kalan İlker Aycı, havacılık dünyasında Türk Hava Yolları'na çağ atlattıran, küresel çapta büyük başarıların altında imzası olan biri olarak anılmayacak gibi görünüyor. İlker Aycı dönemine dair hafızalarda iki kritik olay var. yirmi dokuz Eylül iki bin on sekizde boarding tamamlandıktan sonra yolculardan biri koltuk bozuk diye yerinden kaldırıldı ve birkaç dakika sonra Aycı uçağa binip bozuk denilen o koltuğa oturdu. Yerinden kaldırılan yolcunun tepki vermesi üzerine Aycı, yolcuya şova gerek yok şeklinde karşılık verdi. iki bin yirmi iki yılı Ocak ayının başındaysa Kazakistan'da çıkan iç karışıklık sonrası Türk Hava Yolları'nın yaklaşık elli çalışanı günlerce zor şartlarda ülkede mahsur kalırken Aycı eşiyle birlikte devlet tarafından alınan özel izinlerle Kazakistan'ı terk edip Türk Hava Yolları'na ait kargo uçağıyla ülkeye dönmüştü. Bu olayın Aycı'nın istifasının istenmesi için kritik eşiğin aşılmasına neden olduğu iddia ediliyor. Aycı Türkiye'ye döndükten günler sonra düzenlenen tahliye uçuşuna kendisi de katılıp İstanbul'a inişte tüm personeli uçağın kapısında tek tek uğurlamıştı. Ancak Aycı'nın bu hamlesi günah çıkarma olarak yorumlanmıştı. Bu olaylar Aycı'nın görev süresi boyunca şirketin en önemli iki direği olan yolcu ve personele genel yaklaşımını özetleyen iki olay olarak kayıtlara geçti. on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dalaman'dan İstanbul'a geldiğinde Gulfstream G beş yüz elli tipi uçağını genel havacılık apronunda dönemin Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil karşılamış, Aycı ise özel işleri nedeniyle Almanya'da olduğu için orada bulunamamıştı. O dönem bu olayın Aycı'ya büyük kredi kaybettirdiği konuşulmuştu. Aycı, olaydan birkaç gün sonra yapılan ilk seferle Türkiye'ye gelebilmişti. Yakın çalışma arkadaşları ile birlikte Türk Hava Yolları'nı bu süreçte adeta kapalı devre yöneten Aycı, şirketin kaynaklarının verimli ve adil kullanımı başta olmak üzere yönetimsel açıdan verdiği kararların birçoğunda kamuoyunun aklında soru işaretleri oluşturdu. Aycı döneminde şirketin üst yönetimindeki çeşitli koltuklarda oturan insanların sürekli kendi arasındaki iç hesaplaşmaları gündeme taşındı. Şu anda Bilal Ekşi'nin oturduğu Türk Hava Yolları Genel Müdürlüğü koltuğuysa çift başlılığa neden olduğu gerekçesiyle fiilen pasifize edildi. Göreve geldiği ilk günlerde uçak temizleyen, gece vardiyalarına baskınlar yapan, işçilerle aynı masaya oturup yemek yiyen ve sürekli personelin yanındayım imajı çizen Aycı bu tavrını sürdüremedi. Neticede bir Türk Hava Yolları geleneği olarak İlker Aycı da geldiği şekilde koltuğunu terk etti. Türk Hava Yolları'nın yeni patronu bin dokuz yüz elli dokuz Konya doğumlu Profesör Doktor Ahmet Bolat, İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz seksen dörtte A B D'de Stanford Üniversitesi'nde yön eylem araştırması alanında yüksek lisansını, bin dokuz yüz seksen sekizde University of Michigan'da Endüstri ve Operasyonlar Mühendisliği bölümünde doktorasını tamamladı. iki bin on iki yılından itibaren Türk Hava Yolları Yatırım Yönetimi, Uluslararası İlişkiler ve Anlaşmalarla İnovasyon ve Projeler Başkanlıklarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı olarak çalışıyordu. Ahmet Bolat göreve hızlı başladı. Yaptığı ilk icraatlar İlker Aycı tarafından yapılan tüm keyfi işler ve gereksiz atamaları iptal etmek ve görevi değişen personelleri eski görevlerine iade etmek oldu. Biz de Profesör Doktor Ahmet Bolat'a yeni görevinde başarılar diliyoruz. Hafta başında İstanbul'u etkisi altına alan yoğun kar yağışı hava ulaşımını olumsuz etkiledi. İstanbul Havalimanı da bu durumdan nasibini aldı. Yaklaşık yirmi dört saat boyunca tüm iniş ve kalkışların durdurulmak zorunda kalındığı havalimanında uçuşların iptal edilmesiyle terminalde yirmi bin kişi mahsur kaldı. Uçuşların bir an önce yeniden başlatılabilmesi ve mağduriyetin giderilebilmesi için apronda ve pistlerde insanüstü bir mücadele örneği verildi. Havalimanı C E O'su Kadri Samsunlu bu süre içerisinde altmış binden fazla kumanya ve seksen binden fazla su dağıtıldığını açıkladı. Kar yağışının başlamasından yaklaşık otuz altı saat sonra meydandaki tüm pistler açık hale getirilip tüm uçuşlar normale döndürüldü. Öte yandan Uluslararası Havalimanları Konseyi A C I, yolcu sayısı bakımından iki bin yirmi bir yılında Avrupa'nın en işlek havalimanlarını açıkladı. İstanbul Havalimanı otuz yedi milyon yolcuyla listenin zirvesinde yer aldı. A C I tarafından açıklanan rapora göre Avrupa'daki havalimanları iki bin yirmi birde pandemi sürecinden çıkmak konusunda küçük bir toparlanma yaşamış gibi görünse de yolcu sayısında iki bin on dokuz seviyelerine kıyasla iki bin yirmi birde bir nokta dört milyar yolcu kaybedildiği görüldü. iki bin yirmi birin ilk yarısında Delta varyantı, ülkelerin sınırlarını tamamen kapatması ve ciddi boyuttaki seyahat kısıtlamaları yeniden başlatıldığı için çoğu kıtalar arası pazara ulaşılamadığından yolcu trafiği önemli ölçüde düştü. Havalimanlarındaki yolcu trafiği iki bin yirmi birde iki bin yirmiye kıyasla yüzde otuz yedi arttı.
Ancak iki bin on dokuz rakamlarına kıyasla yüzde elli dokuz geride. Covid on dokuz virüsünün omikron varyantı özellikle Avrupa Birliği bölgesinde yolcu trafiğindeki toparlanmanın önündeki en büyük engel durumunda. Avrupa'nın en yoğun havalimanları listesine Türk ve Rus havalimanları damga vurdu. İstanbul Havalimanı otuz yedi milyon yolcu ile listenin zirvesinde yer aldı. Moskova Sheremetyevo otuz bir milyon ve Paris Charles de Gaulle yirmi altı milyon yolcu sayısıyla İstanbul Havalimanı'nı takip etti. Listede dördüncü sırada Amsterdam Schiphol, beşinci sırada Moskova Domodedovo havalimanları yer aldı. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı altıncı, Antalya Havalimanı da dokuzuncu sırada kendine yer buldu. iki bin yirmi birdeki kargo trafiği Avrupalı havalimanları genelinde bir önceki yıla göre yüzde yirmi bir nokta sekiz arttı. Pandemi öncesi seviyelerinde yüzde yedi nokta yedi üzerinde gerçekleşti. Slovak şirket Klein Vision tarafından geliştirilen hem otomobil hem uçak modu bulunan Aircar, geçtiğimiz Temmuz'da otuz beş dakikalık ilk şehirler arası uçuşunu Slovakya'nın Nitra şehri ile başkent Bratislava arasında yapmıştı. Geçtiğimiz hafta içinde Slovak Ulaştırma Otoritesi, fütüristik uçan araba Aircar'ın yetmiş saatlik zorlu testleri tamamladıktan sonra resmi olarak Avrupa Havacılık Güvenliği Ajansı E A S A'dan uçuşa elverişlilik sertifikası almaya hak kazandığını açıkladı. Aircar, E A S A standartlarına uygun olarak iki yüzden fazla kalkış ve inişi başarıyla gerçekleştirdi. Zorlu test uçuşları boyunca şaşırtıcı bir stabilite sergileyen Aircar, pilotların uçağın kumandalarına dokunmasına gerek kalmadan otonom şekilde iniş kalkış bile yapabildi. Ancak uçak ve otomobil özelliklerine sahip hibrit aracı uçurabilmek için bir pilot lisansına ihtiyaç duyulacak. Profesör Stefan Klein'in kendi adını taşıyan firması otuz yılı aşkın süredir Aircar üzerinde çalışıyor. Gökyüzüyle buluşmak için kritik bir dönüm noktasını aşan Aircar, yüz altmış beygir gücünde benzinle çalışan bir nokta altı litrelik bir B M W motoru ve sabit bir pervaneye sahip. Aircar saatte yüz doksan kilometre maksimum hızla iki buçuk kilometre irtifada uçabiliyor. İki kişilik hibrit uçan otomobil sadece iki dakika on beş saniye içinde spor arabadan uçağa dönüşebiliyor. Aracın kanatları katlandığında normal bir park yeri kadar yer kaplıyor. Şirket Aircar'lı tipik seyahat sürelerinin yarıya indirileceğini iddia ediyor. Stefan Klein, Aircar'ın uçuşa elverişlilik sertifikasının çok verimli uçan arabaların seri üretiminin kapısını açtığı görüşünde. Klein Vision şirketi ilk Aircar'ın bir yıl içinde ticari olarak satışa sunulmasını umuyor. Aynı zamanda yaklaşık maksimum hızı üç yüz kilometre olan ve bin kilometre menzile sahip olan daha güçlü bir versiyonun da on iki ay içinde sertifikalandırılması hedefleniyor. Özetle iki bin yirmi üç yılı uçan otomobiller için kritik bir yıl olacak gibi görünüyor. Son dönemde bir dizi güvenlik sorunu yaşayan Nijerya'nın Lagos Murtala Muhammed Uluslararası Havalimanı'nda çok ilginç bir olay yaşandı. Moğolistanlı Eznis Hava Yolları tarafından Arik Air'e kiralanan Boeing yedi yüz otuz yedi yedi yüzün kokpitine giren hırsızlar uçağın uçuş yönetim sistemi F M S bilgisayarını çaldı. Olay Lagos Havalimanı Terminal ikide gece uçak parkı halindeyken meydana geldi. Olayın ardından daha fazla uçağın benzer bir durum yaşayıp yaşamadığının tespiti için Havayolunun çok sayıda uçuşu iptal edildi. Uzmanlara göre böylesi bir soygun uçakla ilgili teknik becerilere ve havaalanı operasyonları hakkında bilgi sahibi olan kişiler tarafından gerçekleştirilebilir. Hırsızlar uçağın altında aviyonik sistemlerin bulunduğu kompartmana erişim sağlayan kapağı sökerek bilgisayarı çaldı. Ayrıca hırsızlar uçaktaki bazı hassas donanım ve sensörleri de kurcaladı. Havayolu çalınan bilgisayarın fiyatının on beş bin dolar civarında olduğunu, yeni bir uçuş yönetim sistemi bilgisayarının ise üç yüz bin dolara kadar çıkabileceğini söylüyor. Tüm modern ticari yolcu uçakları için standart bir donanım olan F M S, uçuş planları, navigasyon ve konum belirleme de dahil olmak üzere çok çeşitli uçuş görevlerini otomatikleştiriyor. Dünyadaki tüm uçakların her bir parçasının seri numarası bulunuyor. Bu da tüm parçaların rahatlıkla takip edilebilmesini sağlıyor. Bu nedenle hırsızların çaldığı bilgisayarı kolay kolay satamayacağı düşünülüyor. Havayolu ise olayın iç sabotaj olduğuna inanıyor. Kısa bir süre önce aynı havalimanında yine Arik Air'e ait yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçağı terminale doğru taksi yaparken kargo bölümünün kapısı bir grup tarafından açılmaya çalışılmıştı. Havaalanındaki yaklaşık yüz güvenlik personelinin Nijerya Federal Havaalanları Otoritesi tarafından uygun şekilde soruşturma geçirmeden işe alındığı iddia ediliyor. Geçen haftaki hırsızlıkla aynı güne denk gelen başka bir güvenlik ihlalinden de bahsediliyor. Havalimanı Otoritesi bir gümrük bölge denetçisini meydanın kısıtlı güvenlik alanına izin almadan zorla girmekle suçluyor. Lagos merkezli Arik Air, Nijerya ve Batı Afrika bölgesinde uçan beş adet Boeing yedi yüz otuz yedi üç yüz de dahil olmak üzere toplam on sekiz uçaklık bir filoya sahip. Havayolunun filosunda Moğolistan merkezli Eznis Airline'den kiraladığı iki adet yedi yüz otuz yedi yedi yüz de var. Çekya'nın düşük maliyetli havayolu Smartwings, Antarktika'ya Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz ile uçan ilk havayolu oldu. Antarktika'nın kuzey ucundaki Troll Meydanı'na yapılan uçuş, Norveç Kutup Enstitüsü üyelerini üslerine taşımak için gerçekleştirildi. Troll Araştırma İstasyonu Antarktika'daki Queen Maud Land'de Princess Martha sahilinin doğu kesiminde sahilden iki yüz otuz beş kilometre uzaklıkta bulunuyor. Norveç Kutup Enstitüsü tarafından işletilen istasyonda çevre ve iklim değişikliğini izleme, bilimsel araştırma ve haritalama gibi çalışmalar yapılıyor. Güney Kutup Dairesi'nin ötesinde bin iki yüz otuz iki metre yükseklikteki bir buzul üzerine inşa edilen piste yapılan uçuş için Smartwings'in Boeing yedi yüz otuz yedi MAX uçağı Norveç'in başkenti Oslo'dan kalktı ve Güney Afrika'nın Cape Town şehri üzerinden Antarktika'ya ulaştı. Cape Town'dan altı saat süren uçuşun ardından iki saat Antarktika'da kalan uçak tekrar Cape Town üzerinden Oslo'ya hareket etti. Smartwings uçağının mürettebatı veri bağlantısı ve uydu telefonu iletişimi aracılığıyla uçuş sırasında sürekli hava durumu raporları ve havalimanının işlerliği hakkında güncellemeler aldı. üç bin metre uzunluğundaki buzla kaplı pist iniş ve kalkış için kullanılıyor. Buzun kalınlığı operasyon için ölçüldü ve analiz edildi. Yüzey özel olarak hazırlandı ve tüm güvenlik marjlarını koruyan düzenlemelere ve uçak üreticisi standartlarına göre kalkış ve inişe izin vermek için operasyondan önce Norveç Kutup Enstitüsü tarafından frenleme testleri yapıldı. Tüm mürettebat üyeleri bölgeyi ve pisti tanımak için Arctic Survival isimli bir özel eğitimden geçti. Uçak mürettebat için polar giysiler de dahil olmak üzere polar hayatta kalma kitleriyle donatıldı. Buna ek olarak bazı kritik yedek parçalar da uçakta taşındı. Operasyondan beş gün önce hava durumu yakından izlenmeye başladı. Şirketin hava trafik kontrol merkezi pist ve hava durumunu sürekli olarak izledi ve herhangi bir değişiklik olması durumunda ekiple iletişim halinde kalacak en az bir görevlinin sürekli hazır tutulmasını sağlandı. Uçuş sırasında uçağın teknik durumu Prag'daki Smartwings Teknik Departmanı tarafından otomatik bir veri bağlantısı aracılığıyla değerlendirildi. Uçuş planlaması yaparken Troll havaalanının izole olması, yani yerine gerekli donanıma sahip alternatif bir havaalanı planlamak mümkün olmadığı için bu uçuşu gerçekleştirebilmek adına özel bir onay ve izin alınması gerekti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.